Allah aşkına o öyle mi karıştırılır? Artık katı olur. Bir bırak.
Nur.
Bırak.
Nur.
Oğlum burası. Ananın evi mi?
Bak karışıyor. Görüyor musun? Ya bırak artık. Çek. Bir şey diyeceğim bu arada. Oyun oynarken bitti.
Orada bulaşık var mı başka?
Hadi bırak.
Hadi. Bir şey beceremedim be.
Şey katmayacağım mı?
Onu en son.
Şey de hatta ben yapmışım gibi falan da. Hamur olur. Çok doldurdun. Bir şey diyeceğim, şey desene buna.
O şişecek ya.
İki kişi yapınca ne olur? Tam olarak böyle.
Pardon. Bilmeyerek oldu.
Oha.
Pardon.
Oha. Ne yaptın?
Cem'e gelen misafire çok ince davranırım. Fark ettin mi?
Aynen fark ettim.
Çok kibarımdır. Bizde yatıya kaldılar ya 24 saat temizlik yaptırdım ben ona.
Ha. Sen yine iyisin. Seni çok şey yapmadım da.
Peki.
Sen yat kalk şükret.
Şükret.
Sonra bir de yaptığını beğenmiyorlar falan.
Ha, o da var. Allah'tan ben çok da kibarımdır.
Benim de bu arada.
Benim o.
Bunu da benden şey yaptın, gördün aldın işte.
Bana almaya gitmemiştik yani, değil mi? Bana almaya gitmedi.
Ya bu hep böyle işte ya işte.
Zaten terbiyemi bozuyorsun sürekli.
Ertesi gün dedi ki illa bana da alalım. Bana kek kalıbı aldırmadın.
Şey, kendinden bahsediyorsun tatlım.
Sen yaptığından bahsediyorum.
Vallahi yorum yapmıyorum. Allah görüyor. Allah şahit.
Allah görüyor. Allah bakıyor yukarıdan.
Hı-hı. Ama ben de oturacağım artık, sırtımı tutmadı patron.